Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalımızın değerli izleyicileri. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış Emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Sizleri çok seviyoruz.